BursaYıldırım Otosansit, Büyük Oto Ticaret Merkezi, ikinci Sanayi Caddesi, Çarşı bir üst kat numara yüz on bir'de. Satılık yetmiş iki metrekare dükkan. Bahse konu dükkan zemin yetmiş iki metrekaredir. Şu anki mevcut durumu natamam. Çerçeve kepenkler elektrik su yok. Alacak yeni sahibi kendi isteğine uygun şekilde düzenleyebilir. İş bu dükkan depolama amaçlı. Kullanıma uygun müsaittir. Küçük ölçekli imalat yapmaya uygun müsaittir. Şirketlere ve esnaflara adres bildirimine internet ve e-ticareti satışı için harika fırsat uygun müsaittir. Bölge sürekli değerlenen bölge. Bu dükkana sahip olan kişi ve kuruluş kooperatif ortaklığına da ortak üye olarak hak kazanacaktır. Fırsatlar yağmur bulutları gibidir. Bugün yarından ucuz değerlendiriniz. Beklerse sahibinde alırsanız sizde değerlenir, ayrıcalıktan yararlanınız. İlan hakkında daha detaylı bilgi ve randevu almak için Sönmez Emlak ile iletişime geçiniz. İrtibat mobil numara sıfır beş yüz otuz dokuz sekiz yüz on doksan iki kırk altı. Bu portföyün ilan ve reklam, pazarlama ve satışını yürütmeye Sönmez Emlak tek yetkilidir. İlgi ve bilgilerinize saygılarımızla.